Bugün sizlerle beraber yeni bir kafa topu bölümü çekiyoruz. Ben daha yeni girdim. Gördüğünüz gibi burada da yeni yükledim. Bir tane hesap atmak için <clears throat> şey yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar da belki çıkar. Tamam, tek o var. Tamam arkadaşlar. Ben burada arkadaşlar videoyu durdurayım. Arkadaşlar devam ediyoruz. İzledim ben. Size izletmemek için. <clears throat> Çıkalım buradan. Buradan <clears throat> böyle seriler de gelebilir, böyle kendim çekebilirim. Yani bilmiyorum. Oo, iki yüz elli. Ben girdiğimde altmış beşti. iki yüz elli olmuş. O kadar zamandır girmiyorum. Ben hiçbir şey kullanmayacağım. Direkt gireceğim. İnşallah iyi oynuyorumdur. Çünkü bayağıdan oynamıyorum. Biraz kasıyor tabletim, hatta bayağı bir kasıyor. O yüzden oynamakta zorlanıyorum. Yani kusura bakmayın. Ya. İşte. Gene pro oynuyorum galiba. Aa. Böyle şeyler de gelebilir arkadaşlar. <clears throat> Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle abone olmayı da unutmayın. Siz için bundan like patlaması gelecek, gelirse sizin için bundan seri gelecek. Yani yorumları da belirtin. Kaç defa çekeyim, kaç seri gelsin. Yani öyle o belirtin. Tamam arkadaşlar.
Of. Yes. Çılgınım. Yeah. Hala galiba pro oynuyorum. Sizin nasıl oynadığımı hatta belirtir misiniz arkadaşlar? Yani bilmem. Yendim değil mi? Yendim. Doğru söyle. Üç ele oynayacağız arkadaşlar. İleride cezalısı da gelecek. Ama şimdi cezası yapmadım. Başlangıç olduğu için arkadaşlar. Yoksa, yoksa cezalı yapacaktım. Ama öbür videolarda cezalı olabilir. Unutmazsam tabii ki de. Bunu beğensem beğenmesem de bir şey fark etmiyor. Ne oldu ya? Dur. Ben oradaydım, oraya geçiyorum. Karışık. Benim yerim karma karışık. <coughs> Bak sen görürsün. İşte bu. İşte bu, işte bu. Bak gel buraya. Ya oyun çok kasıyor ya. Öf, bu nedir? Pis, pis, pis. Yes. Yes. Gel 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 gel. Gel küçük küçük küçük. Yatak savaşlarını nasıl çekeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Egg Wars falan. Aşağıda yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Üf. Pro oynayamıyorum artık. Yenileceğim ya. Proluğum kalmamış. Eskiden müthiş oynardım. Önüme geçeni ezer geçerdim. Ama artık öyle değil. Artık kötü oynamaya başlamışım. Adama bak, adama bak, adama bak. Aa! Hayır, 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 hayır. Hayır, yeah. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
En azından berabere kaldı. Bir tur daha çekeyim arkadaşlar. Videonun sonuna geleceğiz. <laughs> Güzel, gene de kazanmış oldum. Hadi açıl. Arkadaşlar ben açılana kadar durdurayım. Evet arkadaşlar geldim. Bunu da kazanmak istiyorum. İkisini kazandım. Bir tanesini de kazanmak istiyorum. Yani İnşallah yenerim yenerim. Lag oldu. Başlarım oyuna. Ya lag olmasa. Bir de böyle tablette görünüm böyle. Bir de gece ya. Gecenin saat biri. bir on beş geçiyor. O yüzden. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Hırsa geldim arkadaşlar. Ne olur abone olmayı unutmayın. Like'ımı atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yazmayı da unutmayın. Ya bir ben atıyorum. Heh, gol yemeyeceğim bak. Göreceğim. Bısın, bısın. Bısın. Abi, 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 abi. Bir ben atıyorum, bir ben yiyorum. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir kafa topudur ya? Sileceğim şimdi. Ha. Bence silme. Hadi hadi. İşte bu, işte bu, işte bu. Tamam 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 tamam. Ne olur bizde olsun. Ah. Zor kurtardım. Lagla kurtardım. Sizde lag gözüküyor mu? Bilmiyorum arkadaşlar da. Bende çok fena bir lag var. Ya hadi altı beş. İşte. Tam atamazsın. Atamazsın. Aa, o neydi? Ne yap? Ne oldu orada? Ben bitti sandım. Bitti sandım. Vallahi billahi orada bitti sandım. Bıraktım. Oo. Abi. Ben bittim. Ben bittim. Nasıl yendim bilmiyorum. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim.
Hadi be. Video diyeyim, uzatmayacağım videoyu. on beş dakikadan daha fazla çekilmiyor o yüzden arkadaşlar. Öbür videolardan görüşmeyi <clears throat> unutmayın. <clears throat> Beğendiyseniz beğenme tuşunu, beğenmediyseniz gene beğenme tuşunu tuşunu basmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.